Karlı bir Ankara gününden merhaba. Ee, pazartesi günü bir e, yeni ay meydana gelecek Koç burcunda. Ankara'ya göre çıkartılan haritaya göre yükselen de Koç burcu. Çok güçlü bir yeni ay olacak. Ee, Koç burcunda aynı zamanda bir stelyum meydana geliyor. Şiron'un da orada olması, Merkür Şiron kavuşumu yapıyor olması biraz sözsel e, şeylere dikkat etmemiz gerektiği anlamına geliyor. E, dilinize sahip olun diyeceğim. Pazartesi itibariyle e, ülkemiz açısından da önemli gelişmeler e, söz konusu olabilir. Özellikle Türkiye haritasının e, tepe noktasından ve on ve on birinci evinden alıyor Türkiye haritası bu şeyi, açıyı, e, yeni ayı. E, dolayısıyla da e, bu bir, bir takım e, sıkıntılar veya süre gelen bir takım şeylerin e, devamlılığını getirecektir. Çünkü orada bir Neptün-Mars karesi var. Neptün-Mars karesinin de e, aktif olması süre gelen bir takım e, davalar olabilir, bir takım olaylar olabilir. Bunların tekrar gündeme geleceği veya bunların bir sonuca bağlanacağını görebiliriz. Finans piyasalarında çok hareketli bir haftaya başlayacağız pazartesi itibariyle. E, her türlü e, enstrümanda çok ciddi yükselişler veya ani hareketler görmemiz mümkün. İyi bir hafta olsun hepimize. Kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.